Biraz gür sesle de alırsak sizden ricam.
Nasıl?
Gür bir sesle konuşursak sizden ricam.
Daha da fazla olmuyor. Böyle böyle.
Aynen. <laughs> Siz bu işin pirisiniz artık yani. Başladık mı? <clears throat> Öncelikle Akşehir'imize hoş geldiniz. Ben Pervasız Gazetesi'nden Merve Gökdemir. Akşehir'i gezdiniz mi? Nasıl buldunuz?
İnternetten. <laughs> Öyle bir espri var. Akşehir'e ben ilk 1993 yılında gelmiştim. Daha sonra 2000'den önce geldim. 98'di galiba. Akşehir, bereketin, bolluğun, güzelliğin Nasreddin Hoca'yla sevginin, hoşgörünün olduğu bir ilçemiz, göz bebeğimiz. Şu anda daha da gelişmiş 2025 yılında güzel insanların olduğu, güler yüzlü insanların olduğu, Nasreddin Hoca felsefesiyle yetişen insanların olduğu bir ilçemiz.
Bu teklif size geldiğinde, yani temsili Nasreddin Hoca teklifi size geldiğinde ne hissettiniz?
Önemli bir görev, herkese nasip olmayacak bir şey. 66. Şenlikte Nasreddin Hoca olmak heyecan verici, sorumluluk, o sorumluluğun üstesinden gelip evlatlarıma bırakacağım önemli miraslardan, önemli ödüllerden bir tanesi. Doğru insan, iyi insan, dürüst insan olmak ve beğenilmek. Nasreddin Hoca ve diğer ödüllerde olduğu gibi o beğeninin temsil ettiğimiz kişilerle beraber size verilmesi, paralel bir hayatın sizin içinde olması duygusuyla o sorumluluğun mutluluğunu yaşıyorum şu anda.
Çok güzel anlattınız. Peki Nasreddin Hoca'yla Altan Erkekli bir sofraya otursaydı ne konuşurdu?
Nasreddin Hoca bana daha fazla sahnede ol, daha çok tiyatro yap derdi. Ben de ona hocam sosyal sorunlar nedeniyle tiyatro seyircisi azalıyor. Salonların daha çok olması lazım. Otobanlar, köprüler her zaman olur ama tiyatro hayatın aynasıdır. Tiyatroyla hayatı daha farklı yapmamız gerektiği düşüncesiyle siz ne olur söyler misiniz büyüklere, yöneticilere daha çok tiyatro alanları, daha çok seyir yerleri yapılsın ve tiyatroyla gençler, yaşlılar, çocuklar orada kendilerini var etsinler diye ondan bir istekte bulunurdum.
Çok güzel. Peki son mesaj vermek istediğiniz bir şey var mı Akşehir halkına, gençlere yani ya da Nasreddin Hoca üzerinden dünya insanlığına?
Savaşsız, sömürüsüz, mutlu, emekten yana sevgiyle dolu bir dünya diliyorum.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Vakit ayırdığınız için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir de